Keşke yan yana olsaydık. Albatros siz olsaydınız. Keşke.
Keşke.
Heh Sanem, işlerin çoğunu bitirdim. Birazdan çıkarız.
Masallara inanır mısın CC?
Masallara inanırım. Korku filmlerine falan da inanıyorum ben. Sen?
Ben de. Ama en çok masallara. Masallardaki prensin beni sonsuza kadar seveceğine, karanlıkta da aydınlıkta da beni kalbinin üstüne taşıyacağına, beni hiç kimseye tercih etmeyeceğine ve ne olursa olsun beni bulacağına inanıyorum. Aslında her şeyi sen başlattın biliyor musun?
Nasıl, ne benim sayemde başladı?
40. yıl partisinde sen bana D sırası demiştin. Üst katta demiştin. Aslında benim burada sizinle beraber olmam gerekiyordu ama ben yanlışlıkla üst kata çıktım.
Ben her şeyi böyle karıştırıyorum. Niye böyle yapıyorum? Bir şey mi oldu orada? Anlamıyorum ki ben niye böyle yaptığımı.
Yo. Aslında sen çok güzel bir şey yaptın. Albatros lakaplı prensimle tanışmama sebep oldun. Sonra karanlıkta beni öptü.
Siz Albatros'la 40. Yıl Partisi'nde mi?
Sana beni hiçbir zaman sevmeyecek bir adam var demiştim ya.
Bu şey olan gizemli adam.
O beni hiçbir zaman sevmeyecek. O beni hiçbir zaman sevmeyecek, ben artık eminim. Çünkü beni başkasına tercih etti. O kız onun evine taşınıyor. Ben artık kabul ettim. Kadere bak. Seninle yine operadayız. Aşık olduğum adamı unutturmak için Albatros'u bekliyorum ve dua ediyorum.
Ya Can'ı gördünüz mü hiç?
Nerede?
Abi. Nereye gidiyorsun ya?
Ah Sanem ah. Seni sevmeyecek adamlar ve hayallerin.
Sanem, bak insan hayalleri olmazsa yaşayamaz ki. Hem o Albatros da böyle şeyler hissediyorsa senin gibi aynı, bulur seni yani. Emin ol. Tamam. Ben şu ışıkları bir şey
JJ! JJ!